Evet, açtım şu an. Biz iki litrelik olan boyadan aldık. Sadece dolabın kapaklarını boyayacağız ama onun yanı sıra masa boyamayı da düşündüğümüz için büyük boy, en büyük boyunu tercih ettik. Ee, biz parlak vernik istedik. Dışı e, lila ve morumsu olan ambalaj. Parlak vernik zaten. Bu da bayağı yetiyormuş kapağın dışına. Şöyle bir par- parmak fırça gelmiş. Bu e, her yerde yok. O yüzden yanında veriliyor. Sünger zımparası. E, rulo gelmiş. Bir de böyle bir kadife rulosu var. Biz bunu e, hırdavatçıdan almak istediğimizde internet boyası buralarda yok dedi ve her şeyini almaya özen gösterin çünkü bulunmuyor dedi. Ve şöyle bir kabı var. Bu kapla da boyayı bir tarafa koyup bir tarafa yediriyorsunuz. Zaten onların hepsini göstereceğim. Evet, başlayalım o zaman. Evet, bizim kapaklarımız bu şekilde parlak. Aslında şu an burada gözüktüğünden daha da parlak. Şöyle göstereyim. Geleceğiniz kadar parlak. O yüzden zor olur dediler ama biz yine de risk aldık ve yapıyoruz. Ee, dolaplarımız on iki on üç yıldır var değil mi anne?
On beştir.
<laughs> on beş yıllık ve gerçekten çok kaliteli, hiçbir sıkıntı, bir leke kolay kolay tutmaz. Çok iyi bir dolabımız vardı ama artık sıkıldık mavi ve beyaz. Değiştirmeye karar verdik. Hepsini çekmeyi unuttum. Aşağıları çünkü söktük artık. Şimdi sonraki olarak sizle paylaşacağım.
Benim bir
Evet arkadaşlar, ilk önce dolapları böyle köpüklü suyla güzelce temizliyoruz. Leke kalmasın, güzelce boya uygulansın diye. Evet, annem demişti ki e, bunun için bir erkek çağıralım, biz bunları yapamayız. Erkek de kimmiş? <laughs> Boyamızı hazırlıyoruz. İsterseniz buraya alüminyum folyo da serebilirsiniz ama biz direkt böyle yapacağız. Çünkü alüminyum folyomuz yok. Boya zaten kendiliğinden güzel. İçine hiçbir şekilde su koymaya falan gerek yok yazmışlar. Ama biz yine de annem bayağıdır boya yaptığı için çok az koyalım dedi. Bence yeter anne, değil mi? Bizim aldığımız paketin içinden bir bu şekilde rulo çıktı. Bir de şöyle kadife rulo çıktı. Tabii ben kadife ruloyu ilk kez görüyorum. İlk kez görenler de olabilir. Ama araştırdığım zaman herkes ilk önce bununla boyayı yapıyor. Verniği de bununla atıyoruz. Daha güzel bir etki bırakıyormuş. Şimdi yani bunu sona saklıyoruz. İşlemimizi bununla yapmaya başlıyoruz. Evet, biz şimdi böyle kapakları çıkardık. Ay, bunun adı neydi ya? Muşamba mı? <laughs> Hışır örtümüzü örttük. Üzerinde daha yani salonda yapıyoruz açıkçası. Çünkü oralarda çok toz olur diye burada annem sakince boyayacak. İşlemimizin güzel olması için, toz kapmaması için gerçekten özen göstermemiz lazım.
Evet arkadaşlar, boyamızı böyle güzelce alıyoruz. Ruloyu tam yedirmemiz lazımmış. Hepsi eşit ölçüde boyansın diye. Böyle güzelce yediriyoruz. Şimdi boya işlemimize geçeceğiz. İyice yediğinden emin miyiz? Galiba eminiz. <laughs> Bizim dolap bayağı sıkıntılı. Çünkü çok parlak ve kaliteli bir dolap. Hatta dolap aldığımız yer olmaz dedi. Biz bayağı risk alıyoruz şu anda. Beyaz olduğuna bakmayın. Hem beyazlı hem mavili dolaplarımız var. Dalgalı ve çok aşırı parlak bir dolap. Bakalım, bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Bastırmayın. Kesinlikle bastırmayın. Gelişi güzel. Böyle pütür pütür olduğuna da bakmayın diyorlardı hepsi. Çünkü ilk katta oluyormuş bu. Hadi bakalım, biz yaparız. Biz kadınlar başarırız bunu, değil mi anne?
Evet kızım.
<laughs> O yaptığımız işlemi yapınca gördüğünüz gibi boya da resmen bir kata yetti yani.
Bir rulo.
Değil mi? Bir rulo yetti yani.
Tabii.
Parlak dolap olup çekinenler varsa bizi takip etsin ve sonucu görsün. Evet arkadaşlar, şimdi deneyimlediğimiz her şeyi size tek tek anlatacağım. Ee, biz gayet güzel yediriyoruz boyayı ruloya. Fakat e... <laughs> evet, ilk kat boyandığında bu şekilde oldu. Arkadaşlar ruloyu aldığınız zaman çok fazla zorlamayın. Bizim gibi temassızlık yaşayabilirsiniz. Bir de e, bir kat sürün geçin. Eğer üstünden aa olmadı şuraya biraz daha gideyim falan gibi uğraştığınız zaman altındaki boya tekrar çıkıyor. O yüzden yapın geçin. Annem gibi takılmayın yani. <laughs> İlk kat için normal tabii ki. üç ya da dört kat yapacağız. Evet arkadaşlar, böyle sökmeyeceğimiz dolapları ben bantladım. Çünkü camlı ve sağında solunda hiçbir şey yok. Üzerinde boyanabilir. Her dolabı da sökmenize gerek yok. Bunlar çünkü yerinde de boyanabiliyor. Çünkü biz zaten mutfağı kullanmayacağız. Eğer kullanacağım toz olmasın diyorsanız tabii ki de çıkarabilirsiniz. Evet, ben dolapları temizlerken ve kulplarını ayrıyetten dolapları sökerken annem de tek tek boyuyor. Bantlıyorum ayrıca. Bayağı, yani benim yaptığım kısım bayağı zor. <laughs> Annem de bayağı işte böyle boyuyor hobi olarak.
Şu maviler tabii ki de biraz geç kapanacak. Normal bu. Beyazlar ama ilk kattan bayağı iyi kapandı. İkinci, biz ama yine üçüncü kata kadar boyayacağız garanti olsun diye. Belki mavileri dört kat yaparız. Evet arkadaşlar, biz üçüncü günün sonuna geldik. Bütün kapaklara üç kat yaptık. Hem mavilere hem beyazlara eşit oldu. Eşitliğine bakın, ona göre yani eğer koyu renkli dolabınız varsa baktınız kapanmıyor. Bir kat daha gidebilirsiniz ama bizimkilerin hepsinin eşit oldu. Şimdi son kat verniklemeye geliyoruz. Vernikleme de şu şekilde olacakmış. Biz izledik, bayağı yerden baktım. Şimdi dolabımız boyanmış şekli bu. Diyelim ki şu şekilde pütürlük var. Bunu şu yanında gelen süngerle. Dün biz bir tane leke yapmış bulunduk ve annem bana sormadan Domestos'ta silmiş bir yeri. Domestos olmasına rağmen e, kapağın boyasına hiçbir şey olmadı. Kötü bir şey olsa söylerdim boyanın ama gerçekten hiçbir şey olmadı. Şimdi biz bunu zımparaladık. Ee, bir bez yardımıyla böyle tozları alıyoruz. İyice güzelce toz olmadığına emin oluyoruz. Verniklemeye başlayacağız çünkü. Hem vernik olan yerin toz olmaması lazım. Kabın içinde hiç toz olmadığına emin olmak lazım. Hem de kapakta hiç toz olmadığına emin olmamız lazım. Şimdi vernik işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu zımparalama işlemini neden yapıyoruz? Vernikleme yaptığımız zaman daha pürüzsüz olsun diye. Şimdi böyle baktın, az önce baktığınızda ellediğinizde elinize bir pütürlük geliyor. Ama zımparalama işlemi yaptıktan, yaptığınızda elinize hiçbir şekilde pü-, pütürlük gelmiyor. Zımparalayın, kesinlikle zımparalayın. Ondan sonra da vernik işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ben izlediğim kadarıyla vernikleme işlemini size şimdi anlatacağım. Ben boya kabında yapmadım çünkü biz boya kabının altına alüminyum folyo koymadığımız için boya iz şeyleri vardı, boya kalıntıları vardı ve verniğe de geçmesin diye biz şöyle bir dondurma kabı kullandık. Verniği e, diğeri gibi yedirmemize gerek yok, boya gibi yedirmemize gerek yok. Verniği alıyorum biraz. Hani yeter mi, çok oldu mu? Alıyoruz. Çok mu oldu? Neyse, parlar. <laughs> Bu şekilde. Bizim verni, vernimiz parlak bu arada. Vernik yaparken şu tarama işlemine çok dikkat ediyoruz. Yedirdik ya diyelim. Yedirdik. Yedirdikten sonra şöyle en son yaparken tarayalım arkadaşlar ki üzerinde kalmasın hiçbir iz, hiçbir şey. Tabii ben şu an göstermek için yaptım çünkü ben bunu daha yedireceğim.
Evet, mutfak dolabımız bitti ama göstermeyeceğim. Sürpriz olsun. Biz şimdi bu arayı da Trendyol'dan aldığımız bir e, kaplamayla, şöyle bir kaplama göstereyim. Bununla kaplayacağız. Ondan sonra sonuç olarak sizinle göstereceğim nasıl olduğunu. Bunu nereden aldığımızı, nasıl olduğunu hepsinin yorumunu söyleyeceğim. İyi kötü. Kalınlığı şu şekilde arkadaşlar. Göstereyim hemen. Şöyle bir şey. Bakın arkasını göstermiyor. Şöyle baktığımız zaman da göstermiyor. Ve silinebilir olduğu için biz bunu aldık. Ben kalınlığından dolayı çok tereddüt etmiştim. Aldığınız zaman kaç tane istiyorsanız o kadar alın. İkinci bir şekilde geldiğinde e, rengi farklı geliyormuş. Bir de kalınlığı farklı geliyormuş. O yüzden biz bir seferde fazla aldık yani. Bakalım nasıl olacak. Dolabı göstermeyeceğim tam olarak. Şimdi bu kulpları ve mutfak dolaplarının kulplarının hepsini mat siyaha boyuyoruz. Neyle boyuyoruz? Hemen gösteriyorum. Böyle bir mat boyayla. Neymiş adı? İlk defa yapıyoruz. O yüzden bilmiyorum nasıl olacak. Şimdi gösteriyorum. Yapacağınız yerin etrafını böyle bantlayın ki ve bir de ben kağıt yardımıyla arkasına tutuyorum. Hiçbir yere bulaşmasın diye. Şimdi çekiyorum. Evet dostlar, şimdi nasıl boyuyoruz onu gösteriyorum size. Ben arka tarafı boyadım ama size göstermedim sürpriz olsun diye. Ee, şimdi kağıt yapıştırdık. Evet, şu etraflara bulaşmasın ama şu taraflara da sıçramaması için bu kağıdı böyle tutuyoruz. Gördüğünüz gibi efsane duruyor. Yapacaksanız eğer elinizin altında beyaz boya bulundurun. Değil mi? Ha, bu arada priz de boyadık. Priz mi? Ne oluyor yani bu? Evet, on liralık bir sprey boyayla neler yaptık göstereceğim size. Boy-, burayı boyadık. Bunları boyadık. Kulplarımızı e, değiştirmedik. Onları da siyah boyadık. Onları da göstereceğim. Evet, ilk önce bunları çıkaralım.
Annemin muhteşem taktiğiyle <laughs> iki sandalye arasına ip bağladık biz. Ve kulplarımızı boyuyoruz şu anda. Ben dayanamayıp boyamıştım. Arkadaşlar şu kağıdı kesinlikle unutmayın. Gerçekten her yere dağılıyor çünkü. Arkadaşlar bu arada bu sprey var ya on T L. <laughs> Çok ucuz değil mi? Anında kuruyor yani, hiçbir sıkıntısı yok. Takınca daha efsane duracak. Evet, biz bitirdik. Mutfağımızın her yerini boyadık. Halımız henüz gelmedi. Evet arkadaşlar, şimdi ne yaptık, nasıl yaptık? Ee, boyanın durumu ne, kapatma durumu ne oldu? Hepsini anlatacağım. Beyazları e, dediğim gibi üç üç katta boyadık biz ve hiçbir sıkıntısı olmadı. Şöyle bakabilirsin. Arkadaşlar biz bu dolabı yaparken en çok temizlik olayından korkuyorduk. Temizliği acaba nasıl olur? Hani boyanır, kapanır tamam ama biz temizliği biraz hunharca yapanlardanız. Yağ çözücü cif nasıl olacak bilemiyorduk. Yapar yapmaz ilk onu denedim açıkçası. Size bilgi vermek istediğim için de. Hiçbir sıkıntı olmadı. Ee, gayet temiz kullanımı. Ama e, koyu renklerde lütfen bir kat daha gidin. Yani hatta isterseniz iki kat daha gidin. Çünkü bu kulpları çıkarmak, e, takmak o kadar zor ki. Yani yapıyorsanız bir kere yapıyorsunuz. Güzelce e, üzerinden gitmenizi tavsiye ederim. Evet, gelelim şu Trendyol'dan aldığımız kaplamalara. Biz e, yapmışken burayı da kaplayalım dedik. E, ekstra bir tane fazladan söyledik. Ve direkt yapıştırdığımızda aş- aşağısındaki maviliklerin gözüktüğünü fark ettik. Biz de bu dolaplar için kullandığımız Cadence boyadan kalmıştı. Hemen e, Cadence boyayla boyadık ve e, yapıştırdık. Ve şu anda altı kesinlikle gözükmüyor. Silinebilir olduğu için yine temizlik açısından kolay olması için aldık ve gerçekten güzel durdu. Rengi e, ekru yok, rengi e, kırık beyaz, ekru gibi. Yani tam böyle bembeyaz değil. Evet, vernikleme işlemi çok önemli arkadaşlar. Boyamadan sonra vernikleme. Verniklemeyi o kadar temiz yapmanız gerekiyor ki. Toz gelebiliyor, tüy gelebiliyor. Biz bunu engelleyene kadar canımız çıktı açıkçası. O yüzden ona dikkat edin. Diğer bir konuda kulplarımız. Biz eski kulplarımızı boyadık. Dediğim gibi maliyetsiz bir iş yapmaya çalıştık. Kulplarımızı boyadık. Ben şimdi videonun altına neyi ne kadarı aldığımızın en ince ayrıntısına kadar yazacağım. Toplam maliyeti zaten ekranda yazıyor arkadaşlar.
Ee, neyi nereden ne kadara aldığımı, nasıl indirim aldığımı hepsini yazacağım. Kulpları da arkadaşlar böyle işte sıktım oldu falan değil. Ben bunu tam dört beş kat gittim. dört tane falan aldım ve hepsini boyadım. Prizli, prizimizi de boyadım. Evet arkadaşlar, biz mutfağa bayıldık. Çok güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Bir de şuradan çekeyim. Biz annemle ikimiz yaptık. Hmm, kapakları sökmesine kadar her şeyi ikimiz yaptık. Ve başarılı olduğunu düşünüyorum. Yani zor iş. Her yap, her işlemden sonra bir gün beklemek gerekiyor boyanın oturması için. Boya otururken de yani bekliyorsunuz. Aslında bir zorluğu yok. Tek sorun şey, beklemek. Be- bekleyerek yapmak lazım. Verniği ama günde iki kere, sabah ve akşam olmak üzere iki kere yapabiliyorsunuz. Biz dört kere yaptık. İki gün yine e, sağlam olsun diye. <laughs> Yine temizlik güzel olsun diye yaptık. Ayrıca şu trendyoldan aldığımız şeylere de bayıldım. E, isteyen e, bu lavaboyu da, musluğu da boyayabilir. Ama biz boyamadık. <laughs> Biz çünkü ciflemeyi seviyoruz. Onu parlak parlak görmeyi seviyoruz. Evet arkadaşlar, elimize, emeğimize sağlık diyelim. Umarım siz de yapar ve başarırsınız. Lütfen beğenmeyi, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.